Görüyorsunuz her yer sütun. Çok fazla sütun var burada. Bence. Çok fazla sütun var. Sütun, sütun, sütun. Her şeye sütun var. Gördüğünüz gibi. Efes Antik Kenti bu arada arkadaşlar dünyadaki en büyük tiyatroyu barındırıyor. yirmi beş binlik bir kapasitesi var tiyatronun. Büyük tiyatro. Birazdan size o tiyatroyu da göstereceğim. Arkadaşlar burada bir sürü kedi var gördüğünüz gibi. Her yer kedi dolu. Birini sevmeye çalışalım. Gel küçük küçük pis. Gel gel gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Burayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel yerler buralar. Arkadaşlar burada dediğim yere yaklaşıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burası cadde, cadde bu arada arkadaşlar. Şu anda bir caddedeyiz. Arkadaşlar burası Yamaç Evi bir. Yamaç Ev'in birinci Yamaç Ev. Gördüğünüz gibi birinci Yamaç Evimiz. Burada görüyorsunuz. Şimdi Harüs Hamamı'na giriyoruz sizinle beraber. Harüs Hamamı'na doğru ilerlemekteyiz. Size şimdi hamamı göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir hamam Harüs Hamamı. İnsanlar eskiden biliyorsunuz ki hamamlarda yıkanıyorlardı. Ve şimdi biz o yıkanan, yıkanılan hamamlardan birine giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki de gördüğünüz gibi Medusa arkadaşlar. Bakarsanız taş olursunuz. O yüzden bakmayalım biz. Bence. Görüyorsunuz. Buralar gerçekten de güzel yerler arkadaşlar. Şimdi sizinle şu ileri uca doğru gidelim ve bakalım. Arkadaşlar şimdi terasa geldik. Terasa hep birlikte bakın.
Hamam, evler.
Arkadaşlar dediğim gibi burası da gördüğünüz yer ve Yamaç Ev iki görüyorsunuz burayı da. Giriş ücreti kırk beş T L arkadaşlar. Müze kart geçerli değildir ama. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi Celsus Kütüphanesi'ne doğru ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada burası biraz yokuş arkadaşlar da sandığım kadar da e, yüksek değilmiş ama. Bunu söylemem lazım. Ama çok kaygan buralar. Öncelikle bunu söylemeliyim arkadaşlar. Burası da Yamaç Ev iki. Görüyorsunuz. Giriş ücreti kırk beş T L. Sizin gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Şimdi burada yazılar var gördüğünüz gibi. Ve birazdan da bu kütüphaneye gideceğiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Gel istersen biz seninle oturalım, buraya girmiştik ya.
Gördüğünüz gibi.
Gel gel.
Anlat burayı. Hadi bak, tuvaletler burada.
Evet arkadaşlar.
Halk tuvaletleri burada işte.
Tuvaletler de burada arkadaşlar. Tuvaletlere şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar burası tuvalet. Galiba burası çiş yeri. Gördüğünüz gibi. Burası tuvalet arkadaşlar. Gel. Tuvaletleri de herkesin yanında yapıyorlarmış demek ki. Gördüğünüz gibi. Tuvaletler bunun. Burada manzara da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tuvaletler burada. Gerçekten güzel tuvaletler var burada da. Görüyorsunuz burayı da. E, Celsus Kütüphanesi'ne daha da yaklaştık arkadaşlar. Burası da o dediğim yer. Gördüğünüz gibi.